Herkese merhaba arkadaşlar. Çıkmış soruları çözmeye devam ediyoruz. Bu videomuzda da son üç yıl çıkmış karmaşık sayılar sorularını çözeceğiz. Hazırsanız başlayalım. iki bin yirmide çıkmış soruyla başlayalım. Karmaşık sayılar kümesinde bu işlemin sonucu kaçtır? Hemen işlemi yapmaya başlayalım. Görüyorsunuz aşağıda bir eşlenik çarpımı var. Bu ne olacak? Birincinin karesi eksi ikincinin karesi olacak. Birinci bir, birin karesi eksi ikincinin karesi i kare olacak. Pay kısmında da burayı dağıtarak devam edelim. İ'yi içeriye dağıtıyorum. iki i eksi i kare olacak. iki eksi dört i eşittir diyorum. Şu i kareleri düzenleyelim. İ kare eksi bir değil miydi? Evet. Eksi ile eksi birin çarpımından artı bir gelecek. iki i artı bir, iki eksi dört i bölü birin karesi bir, eksi i kare de artı bir olacaktı. Burada bölü iki var ve pay kısmında şu dikkatimi çekiyor. Burayı iki parantezine alsam bir eksi iki i gelecek. Düzenlersem iki parantezinde bir eksi iki i, burayı da bir artı iki i diye yazabilir miyim? Evet, eşittir. Bunlar sadeleşir. Gördüğünüz gibi yine bir eşlenik çarpımına dönüştü. Bunu nasıl ifade edeceğim? Yine birincinin karesi eksi ikincinin karesi. Bu da birincinin karesi birdir. İkincinin karesi de dört i kare olacak. Bu da eşittir. İ kare eksi bir değil miydi? Evet, eksi bir ile eksinin çarpımından artı gelecek. bir artı dört olacak. Sonucum da beş olacak. Geçelim diğer sorumuza. Z karmaşık sayısının eşleniği bu şekilde gösterilmiş. altı artı iki i bölü z eşittir z eşlenik artı i. Eşitliğini sağlayan z karmaşık sayılarının toplamı kaçtır? Öncelikle ne yapacağım? Şurada bir içler dışlar çarpımı yapayım. altı artı iki i eşittir z çarpı z eşlenik artı z i midir? Evet. Peki ben z'ye a artı bi dersem ve yerine yazarsam a artı bi çarpı a eksi bi olacak mı? Evet. A artı bi, burada da aynısı var. İ ile çarpılmış. Bu da eşittir. Bu ikisi gördüğünüz gibi eşlenik çarpımı ne olacak? Birincinin karesi eksi ikincinin karesi artı i'yi içeriye dağıtıyorum. A i artı b i kare eşittir. Düzenlersem a kare artı b kare artı a i eksi b gelecek değil mi? Çünkü i kare eksi birdi. Eksi bir ile b'nin çarpımından eksi b gelir. Şimdi daha düzenli yazarsam altı artı iki i eşittir. Şu i'yi en sona bırakayım. A kare artı b kare eksi b artı a i oldu. Peki ben karmaşık sayılarda ne biliyorum? Reel kısımla reel kısım, imajiner kısımla da şu i gözüksün, imajiner kısım eşit olacaktı. O zaman buradan görüyorum ki a iki olmak zorunda.
altı da eşittir a kare artı b kare eksi b. E ben a'nın iki olduğunu bulmuştum. ikinin karesinden o zaman burası dört gelir. dördü bu tarafa atarsam iki eşittir b kare eksi b midir? Evet. Peki bu ikiyi de bu tarafa atalım. B kare eksi b eksi iki eşittir sıfır oldu. Bu denklemi çarpanlarına ayırırsam eksi ikiye artı bir gelecek buradan. B eksi iki, b artı bir eşittir sıfır olacak. Buradan b iki, b eksi bir gelecek. Bir tane a'mız vardı, iki idi ve buna karşılık iki tane b var. O zaman iki tane de karmaşık sayımız oluşacak. Z bir diyorum. iki artı iki i olsun. Şuraya göre düzenliyoruz değil mi? A gördüğümüz yere A'yı yazdık. B gördüğümüz yere de B'yi yazdık. Şimdi ikinci B'yi de yazalım. iki eksi i olacak o da. Ne istiyordu? Z karmaşık sayılarının toplamı kaçtır diyordu. Toplayalım. dört artı i olacak cevabımız. Geçelim diğer sorumuza. iki bin on dokuzda bu konudan bir soru gelmiş. Karmaşık sayılar kümesinde bu işlemin sonucu kaçtır? Arkadaşlar yine görüyorsunuz payda da eşlenik çarpımı var. Az önce de gördüğümüz gibi birin karesi eksi i kareden i kare eksi bir olduğu için eksi ile eksinin çarpımından iki gelecek. Ama yine de gösterelim. birin karesi eksi i kare eşittir diyorum. Burası artı bir geleceği için burası da bir olacağı için paydamız iki olacak. Yukarıyı düzenlersek burayı iki parantezine alabilirim. iki parantezinde iki eksi i. Burayı da üç parantezine alabilirim. üç parantezinde iki artı i. Peki şu gördüğünüz ikili yine bir eşlenik çarpımına dönüştü mü? Evet. Burada da iki çarpı üç var. iki çarpı üç. Eşlenik çarpımında ne yapıyorduk? Birincinin karesi eksi ikincinin karesi. Şurayı paranteze alayım. Bir kere şu ikiler sadeleşecek, öyle değil mi? Eşittir diyorum. üç parantezinde ikinin karesi dört. İ kare eksi bir olduğu için artı bir gelecek. üç kere beşten de cevabım on beş bulunacak. Geçelim diğer sorumuza. Evet arkadaşlar, iki bin on sekizde de bu konudan bir soru geldi. Hemen çözelim. A bir gerçel sayı olmak üzere karmaşık sayılarda bu eşitlik veriliyor. Buna göre A kaçtır? Ne yapacağız hemen? İçler dışlar çarpımı yapacağız. bir eksi A i eşittir i parantezinde A eksi i olacak. bir eksi A i eşittir i'yi dağıtıyorum. A i eksi i kare olacak. Eksi i kare neydi? Artı birdi. bir eksi A i'yi yine yazıyorum. Bunlar birbirini götürecek. O zaman eksi A i'yi bu tarafa atarsam iki A i eşittir sıfır olacak. Burada i'nin katsayısı sıfır gibi düşünebilirsiniz. Burada i'nin katsayısı sıfır ise burası da sıfır olmak zorunda. iki a eşittir sıfır ise a da eşittir sıfır olacak. Evet arkadaşlar, karmaşık sayılarda da karşımıza gelen sorular son üç yıldır böyleydi.
Bence gayet kolay sorular, kesinlikle yapabileceğiniz sorular. iki bin yirmi birde de bir soru geleceğini düşünüyorum. Sizin de bu soruyu kaçırmayacağınızı umut ediyorum arkadaşlar. İnşallah sizler için anlaşılır olmuştur. Bana sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlar kısmında belirtin. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.